Çağla Şikel güzelliğiyle göz kamaştırdı. Alişan'la eşi Buse Varol kameralar önünde tartışmaya tutuştu. Yıldız Yağmuru'nun yaşandığı ödül töreninden çok özel görüntüler geliyor.
Gözüküyorsunuz. İlk öncelikle bu gençliğin sırrı nedir diye başlayalım.
Canım <laughs> sağ olasın. Bu gençliğin sırrı varsa eğer mesleğim.
Cihan Ünal 79 yaşındaysanız yıllar pek dokunmamış usta oyuncuya.
Ben mesleğimi çok seviyorum, aşığım. Mesleğime olan sevgimden, aşkımdan, dolayısıyla seyirciye olan sevgimden kendimi sağlam, sağlıklı ve de zinde tutmaya çalışıyorum.
Cihan Ünal yeni projesinde Mert Yazıcıoğlu'yla rol alıyor. Genç meslektaşını yere göğe koyamıyor.
Çok seviyorum, çok afacan, yaramaz fakat çok yetenekli bir çocuk. Çok saygılı, sevgi dolu. Ona başarılarının devamını diliyorum.
Gecenin bir diğer konuğu da Bennu Yıldırımlar. Bennu Yıldırımları gecelerde görmeye pek alışık olmadığımız için şaşırıyoruz ve koşa koşa gidiyoruz yanına.
Bennu Hanım harika gözüküyorsunuz diyelim ilk öncelikle.
Gerçekten. <chuckles> Teşekkür ederim, sağ olun.
Gerçekten öyle. Hazırlanmak ne kadar sürdü diye başlayalım o zaman.
Şimdi <laughs> gerçeği söyleyeyim mi?
Gerçeği söyleyelim.
Şimdi başlık takıyoruz ya, tabii doğal olarak saç boyasını ihmal ediyoruz. Boşluk buldum, sabah gittim saçımı boyattım, saçımı yaptırdım. Ondan sonra zaten belirlediğim şeyler vardı. Belli bir yaştan sonra böyle çok topuklu giymemeye özen gösteriyorum.
Yaşınızda ne var efendim? Topuklu giysiniz.
Hayır, hayır. Trend olarak artık böyle daha spor giyinilebiliyor ya. Oradan birazcık kendimi kurtarmaya. Geçen de bir taksici bana şey dedi. Siz o değil miydiniz dedi. Evet dedim. O çok yaşlanmışsınız siz dedi. Şimdi her gün her gün yayınlanınca sanki oradaki gibi görmek istiyor. Dedim tabii araya zaman giriyor. 15 yıl oldu dedim. 15 yılda ben değişmedim dedi mesela. Ne kadar şanslısınız. Siz değişmemişsiniz ama ben değiştim dedi.
Süper mini siyah elbisesiyle hemen dikkat çeken Aslı Turanlı da burada.
Aslı harika gözüküyorsun. Aha, çok teşekkür ederim. Nasılsın ilk öncelikle?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Heyecanlısın.
Biz de heyecanlıyız. Biz de ödül alacağız bugün.
Evet.
Yerli Barbie Seda Üren'e bakar mısınız? Nasıl da havalı. Yakından bakınca Barbie'den daha çok Shakira'ya benzemiş gibi geldi bize. Ama yerli Barbie lakabına dünden razı olan Seda Üren, Shakira'dan pek hoşlanmıyor.
<laughs> Kıvırcık o halleri, o Whenever zamanları bir anda geldi gözümün önüne ama.
Ama biliyorsun kadınları birbirine benzetmeyeceksin.
Değil mi?
Tabii çok ayıp bir şey. Yaşı sorulmak kadar çok ayıp bir şey. Mesela diyorlar şu, ay diyorum benzettiğin kişi değil yani ben milattan önce zaten vardım.
Gerçekten mi?
Bir Seda Üren'im yani. Pardon.
Özür diliyorum o zaman.
Gülmeye hazır olun çünkü Yasemin Sakallıoğlu salona giriş yaptı.
Merhabalar diyelim.
<laughs> Merhabalar.
Mutlu muyuz?
<laughs> Mutluyuz.
<laughs> Buradan insanlara sesleniyorum. Ya beni vatkalarımla sevsinler lütfen. Ben vatka çok seviyorum ya. Vatka kadının şanındandır, güçtür, kuvvettir. Anlatabiliyor muyum? Çok şey anlatıyor bence vatkaya. Bu kadınların omuzlarını dik görmeye alışsınlar artık ya.
Sizin işin...
Gerçekten buna bağlıyorum artık. Vatka dik duruştur. Bütün kadınlar vatka giysin. Buradan sesleniyorum. Belki ben bir mesaj veriyorum. Nereden bileceksin? Ben niye bu kadar vatka giyiyorum?
Bize bu konuşma bir yerden tanıdık. Sakallıoğlu da vatka kadını.
Çünkü bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Yani bugün anlaşılmaz, yarın anlaşılır, yarından sonra anlaşılır. Er ya da geç anlaşılır yani.
Gecenin gözde çiftlerinden Alişan ve Buse Varol giriş yapıyor içeri.
Yüzüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk.
Daha pek çok ünlü konuğumuz olacak. O zaman sohbete başlayalım.
Buse Hanım çok güzel gözüküyorsunuz ilk öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ne kadar zamanda hazırlandınız diye başlayalım.
Ne kadar zamanda hazırlandım? 2 saat falan.
Bilmiyorum, sen bir şey söyleme.
2 saat.
Yani saç, makyaj, giyim hepsi 2 saat sürmüştür herhalde.
Alişan Bey, o 2 saat içerisinde siz neler?
Ben markete gittim. <laughs> Ben o sıra...
Olmaz ya yani. Bilmiyorum, tercih eder misin?
Neden olmaz?
Ben etmem.
Ya bu sadece bizim işimiz için değil. Yani bu iki doktorun evlenmesi, iki avukatın evlenmesi, iki ne bileyim psikoloğun, iki hakimin falan. O da zordur herhalde.
Hayır, onlar tabii ki evlenebilir.
Yani aynı yeri, evet aynı iş yerinde, aynı şeyi tabii ki ondan bahsediyorum ben.
Ha, o değil. Aynı iş yerinde olmak bence.
Hani aynı iş yerinde zaten aynı evdesin. Bir de aynı iş yerinde bir 9-10 saatte orada geçirdin. Bir 10 saatte evde geçirdin.
Full birliktesin yani, biraz bence olmaz o.
Biraz böyle şey olabilir, anladın mı? Biraz böyle monotonlaştırabilir. Ondan sonrası için yaşanacak heyecan kalmayabilir.
Alişan daha ılımlı gibi ama Buse Varol eşiyle çalışma fikrine tamamen karşı. Bu fikir bile elini ayağını dolaştırmaya yetti.
<laughs> Şey istiyor yani.
Bir de özel alanın kalmıyor ki yani o zaman. Hani baktığında bir alanın olması lazım ve o ortadan kalkınca bence olmaz yani. Sadece eş değil, ben mesela...
Heyecanlanma, öyle bir şey yok, merak etme.
Ya.
<laughs> Korkma korkma, öyle bir şey yok.
Hayır, ondan demiyorum.
Geçtiğimiz günlerde de eşi Buse Varol çok çalıştığı için çocuklar bana anne demeye başladı demişti. Bakalım Buse Hanım'ın yanıtı ne olacak?
Çocuklar anne demiyorlar babaya. Orayı bir aydınlatayım ben.
Ama bir manidar gülüş de var Alişan Bey'de.
Yani zaten annem gelip baktı çocuklara 10 gün. Alişan da tabii ki yardımcı oldu. Anneanne ve baba paylaştılar, öyle söyleyelim.
Allah Allah.
Değil mi?
Neyse ödülü alalım da ödülden sonra
Ondan sonra konuşuruz.
Alişan'ın bir anda dikkati dağılıyor. Bakın neden.
Çağla geldi.
Çağla Şikel'in güzelliğine, ihtişamına bakar mısınız?
Çünkü çok güzelsin, çok güzel.
O meşhur buluşma diyebilir miyiz?
Evet.
Sarp Bey demişti ki o boy farkı nasıl olacak demişti ama şu anda yan yana.
Biz aslında böyle değiliz ama. Aslında böyle de bana ayakkabılarımı çıkartmayın. Ben Sarp'ın asla şey hissetmesini istemem. Topuklu ayakkabı giydim. Normalde yakınız Sarp, değil mi?
Oldukça.
He?
Evet, çok yakın.
Uyum sağlamaya çalışıyorum.
Yani bileydim ben de bugün topuklu giyerdim.
Fazla ağır geldim ben oraya bence. Yani bu kim olabilir? Başrolde oynayan hanım sanatçı olabilir. Her neyse.
Mine Koşan açık açık Çağla Şıkel'i suçluyordu.
Dumur oldum, dumur. Dumur böyle dondum yani. Çok üzüldüm tabii telefonla bu kadar 60 yıldır bir meslek hayatım olan sanatçı olduğum bu meslek içerisinde hiç karşılaşmadığım bir olayla karşılaştım. İnanılır gibi değil. Çok üzüldüm tabii ki. Kim olsa üzülür yani.
Çağla Şıkel'in etkisi var mı efendim sizin bu kadrodan çıkartılmanıza?
Vallahi Çağla tostunu yesin bence.
Araştırdınız mı ya da?
Çağla Şıkel, Mine Koşan'a karşı her zaman alttan alan nazik bir tavırla konuşuyordu. Ama suçlamalar gittikçe sertleşti. Çağla Şıkel bu kez net tavrını koydu. Mine Koşan'ın adını bile anmadı.
Tüm bedenimde ve ruhumda Hürmüz'ün yakaladığı arkadaşlarımla, ekip arkadaşlarımla yaşadığımız mutluluğu paylaşıyoruz. Ve bunu yaşıyoruz şu an doyasıya. Ve bugün de onun bir parçası olarak daha bu işe yeni başlamış bir müzikal olarak hem bireysel olarak hem tabii ki tüm müzikal yapım ekibi olarak da ödüllendirilmeye geldik. Bunun ötesinde benim söyleyebileceğim inanın hiçbir şey olamaz. Sizin de anlayışınıza çok teşekkür ederim.
Severine çok keyif alıyorlar.
Çağla Şıkel eski eşini sahnede izlerken yaşadığı hissi gözleri dolarak anlatıyor.
Oğullarımın babasını izliyor olmayı izlemek, o anlara şahit olmak, o babası onun böyle gözünün içine baksın da hani oğluna bir hareket yapsın diye o cilveli, özellikle Uzay'ın o bekleyişi, o Kuzey'in böyle insanlara babasının konserini tavsiye etmesi, işte gelin çok güzel siz de izleyin demesi, ya benim için unutulmazdı.
Anlatırken bile gözleriniz doluyor aslında.
Yani fışkırıyorum yani öyle söyleyeyim. İçimden böyle o duygular fışkırıyor. Çok böyle kelimelere dökemiyorum ama eminim hissediliyordur neler hissettiğim. Çok şanslıyım gerçekten.
Biz Çağla Şıkel'le sohbet ederken Alişan yerine geçmiş. Bir de telefon almış eline. Görüntülü gıybete başlamış hemen.
Ulan bebekten mal olur mu be? Salıya da çarşamba gidiyoruz.
Ödül töreninin başlamasına dakikalar kala beyaz ceketi ve mücevher büstiyeriyle Seda Sayan giriyor içeri. Yanında da eşi Çağlar Ökten var.
Çağlar Bey, Seda Hanım merhabalar diyelim efendim. Nasılsınız ilk öncelikle?
Efendim 4. yılınız kutlu olsun diyelim.
Evet, maşallah.
O maşallah nicelerine çiçekler çok güzel efendim.
Nicelerine.
Seda Sayan gibi taze sarışın Gonca Vuslateri de beyazlar içinde.
Sarı şekerim kalbine girerim, seni mahvederim.
Sanki gözümüz yavaş yavaş alıştı gibi sarışın Gonca'ya.
Sarışınlık çok yakıştı diyelim ilk öncelikle. Sosyal medyada çok konuşuluyor.
Hocam duydunuz, hiç beğenmedi bu. Niye bu sarıya oynuyorsun, nedir bu sarıyla diye biraz dayak yedim ama şimdi ufak ufak kabul ediyor Hilal Hoca. Biraz bu yani istemez o.
Neden efendim?
Benim böyle aktör olarak sen böyle bir şey deneme. Bu rol içinse tamam ama günlük hayatında
Evet, yani çünkü özel bir şeyi var, tipi var Gonca'nın. İtalyan gibi yani işte teni, göz rengi, koyu saç çok beğeniyorum ben yani o anlamda hani Monica Bellucci gibi.
Sizce de Gonca Vuslateri dünyaca ünlü star Monica Bellucci'ye benziyor mu?
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız.
Biraz da annelikten söz edelim. Gonca Vuslateri'nin kızı Asya neredeyse 2 yaşında oldu. 2 yaş sendromlu günler nasıl gidiyor?
nazar değmesin. Çok heyecanlı, çok güzel bir duygu. Konuşmaya başladı şimdi. Anne uyudu, Asya uyudu, anne kalk falan. Asya'nın kalkış saati sabah 8. Artık gözümü açtığımda şuramda bir surat görüyorum. Böyle gelmiş oraya nasıl tırmandın, geldin bunlar falan çok heyecan verici bir şey. Eline bir elma alıp onu yiyerek evde dolaşmasına tanık olduğumuz yeni aylar. O yüzden tatlı yani, çok güzel gidiyor böyle anlarına tanık.
Magazin dünyasında son 24 saatte yaşanan sıcak gelişmelerle devam ediyoruz.
Evet, 100 milyon dolar, altın, kripto, gümüş, yalı, tekne, arabalar.
Hep maddi.
He?
Çok kibarsınız gerçekten Acun Bey.
Yo yo. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Mesut, senden bunu duymak o kadar hoşuma gitti ki.
Teşekkürler efendim.
Yemin ederim. Sana biber veresim geldi ama çok sağ ol.
Teşekkürler almayayım. Yeni yedim efendim.
Valla kusura bakmayın da para yoksa mutluluk da yok. Hiç kusura bakmayın. Gerçekten öyle. Aşk, meşk bunlar zor yani.
Peki.
Paraları, hırsızları, sonra çalıştığım menajerleri atıyorum.
Zeynep Atılgan, yeni neslin parlayan yıldızı.
Merhabalar.
Merhaba.
Alışverişte gördük sizi.
Evet, evet.
Yeni yılda yaklaşıyor. Neler söylemek istersiniz?
Hepimiz için çok güzel bir sene olacağına inanıyorum. Bakalım, keyifli gidiyor. Çok mutluyuz. Trabzon'a alıştık. Bir 3 aydır, 4 aydır oradayız yaklaşık. Ben de çok uzun zaman sonra ilk defa İstanbul'a geldim. Böyle birazcık dolanıyorum. Birkaç işim var. Onları halletmeye geldim.
Rol arkadaşlarını öve öve bitiremiyor Zeynep Atılgan.
Çok değerli bir oyuncu. Çok güzel, çok yetenekli. Zaten bütün oyuncularımız bu dizideki bence kalben söylüyorum çok yetenekli. İşin tutmasının asıl sebeplerinden biri de herkesin bu kadar emek harcaması, bu kadar disiplinli çalışması. Yani hepimizin aynı şekilde.
Öyle, o da çok değerli bir insan, çok seviyorum.
Sosyal medyadan nasıl bir tepkiler geliyor peki?
Ay, çok güzel tepkiler geliyor. Ben okumayı da çok seviyorum. Elimden geldiğince de bakıyorum bu yorumlara da.
Tek tek takip ediyor musunuz? Geri dönüş de alıyor musunuz yoksa?
Evet. Bazen yanıtlıyorum, yorum yapıyorum, retweet yapıyorum ve benim çok hoşuma gidiyor. Beni çok mutlu ediyor yani bu tarz durumlar.
Geçtiğimiz günlerde dizinin esmesi Deniz Baysal bir görüntü paylaştı. Yorgunluğa dayanamayan Zeynep Atılgan mışıl mışıl uyuyordu.
Efkarım kara bulut karşıda yaşacak. Söylesem sırlarımı bu deniz taşacak.
Bu durumu bir de Zeynep Atılgan'a soralım.
Evet ya. Uyuyorum birazdan galiba. Biraz uykucu. Yok hayır, asla yorucu değil de bilmiyorum. Ben bir tık uyuyorum, uyuyabiliyorum. 5 dakikada olsa uyuyabilirim. Hani her yerde de dalabiliyorum uykuya.
Pop müziğin atarlı kraliçesi Demet Akalın kulisinin kapılarını Gazete Magazin'e açtı. Muhabirimiz Sercan Kazancı'nın sorularını yanıtlayan ünlü şarkıcı ev hayatından yeni projelerine kadar her şeyi anlattı.
Kıskandığım bir şarkı var şu an ama çıkmadı.
Kıskanılacak bir şarkı.
Hangi şarkıcının imkansız aşkı ağzından kaçtı?
Sakın. Kızın sevgilisi var, yap.
Starlığa giden yolu ona kim açtı?
Bu da benim ilk patronumdur. İlk beni keşfedenlerden.
Demet Akalın'dan Gazete Magazin'e özel açıklamalar.
Acıları yaşatan kız.
Sırtına da atmış kürkünü bizi karşılıyor kulisinde.
Hanım nasılsınız ilk öncelikle?
Ben iyiyim, siz <laughs> bayağıdır görüşmüyor.
Bizler de çok iyi.
Çünkü çok acıklı şeyler yapıyor yani.
Evet.
Bayağı arabesk yapıyor ama kendi tarzında bence süper işler yapıyor.
Tahminleriniz var mıdır o blok iş konusunda özellikle acılar yaşatan kız olarak?
Sakın. Kızın sevgilisi var, yapma. <laughs>
Ünlü şarkıcı öyle özgüvenli ki bayrağı kimseye bırakmıyor, kendi kendisiyle dalga geçiyor.
Duvarları nasıl yamultmuş bizim çocuk. <laughs> Doğuş dedim, bu ne? O daha güzel çıksın diye benim fotoğrafçı, o da benim fanım eski. Öyle ben de şimdi bir senedir fotoğrafçı olarak işe başlıyor.
Röportaja başlarken demiştik, bugün her şeyi konuşacağız. Tabii ki.
Gazete Magazin'den bugünlük bu kadar. Yarın yine aynı saatte TV8 ekranlarında görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.